Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Emir'le beraber yanımda arkadaşlar, ilk önce ben bir Emir'i tanıtayım. Arkadaşlar yanımda siyah gözlüklü, kırmızı ağızlı, kenarlarında beyaz çizgi olan, mavi olan, kafasında beyaz perde olan, üstünde magenta yazan ve TGCHO boşluğa düşerek öldü yazan bir balina var. Hoş geldin balina.
<laughs> Hoş bulduk.
Aa, siyah ayakkabısı da var. Arkadaşlar bu arada bu magenta loncasına da gelebilirsiniz.
Evet siyah.
Şöyle pelerinleri var. Lonca pelerin slash slash lonca pelerin yazınca çıkıyor zaten.
Bir saniye kanka.
Ayakkabısı gri oldu arkadaşlar. Aa ben Emir'e takım atmadım ya. <laughs> Öyle olmadı ki öyle ya.
Geldim kanka.
Tamam kanka, takım isteğini kabul et ve hemen geçelim. Ben bir kaydı kontrol edeyim.
Geçtim.
Kasma falan var mı? Yok gibi gözüküyor ama bilmiyorum yani.
Vah.
Ben de bilmiyorum kanka.
Olmuş.
Kanka. Arkadaşlar
Geliyor çok ananı.
bu arada 41 abone olmuşuz. Gerçekten herkese teşekkür ederim. Kanka vallahi 41 abone olmuşuz ya, bu benim için büyük bir başarı şu an.
Kardeşimi kurtarmaya geldim.
Çünkü hesap yeni yani. Ya içeriklerin tutacağını düşünmüyordum ben. İlk gol bende bu arada. Arkadaşlar bizim bir şeyimiz var.
Hoppi.
Şimdi biz şey yaptık. Emir'le anlaştık. İlk gol bende oluyor genelde. İkinci gol Emir'de oluyor. Bu arada yol üstteymiş.
Lan.
İkinci gol Emir'de oluyor arkadaşlar. Ben şuradakini yol sandım abi. Arkadaşlar Bedwars videosunun gelmesini istiyorsanız oh! Enayi gibi düştüm ya.
Oh yeah.
Arkadaşlar neyse ben ne anlatıyorum kanka. İkinci gol Emir'de oluyor. Sonra diğeri bende oluyor. Çünkü çaktırmayın arkadaşlar. Son gol daha çok gol geliyor diye öyle yaptım.
Evet. Adam tek kişi kalmış.
Yolu kesmiş. Bu da salıyor. Eyvallah. Arkadaşlar inşallah 100 abone olup artık biz de CraftRise'ı tanınacağız.
Dur.
Değil mi kanka? Gir içeri. 100 bin mi dedim ben? 100 abone olur.
Kim at?
Kim atarsa. Kolaydı.
Bu arada sessiz tıklayınca bile 15 FPS alabiliyorum ya kanka. Ay pardon 13. Aa, bizim arkadaş geldi.
Hı hı.
Videodayız.
O kim?
Benim arkadaşım.
Oha. O düştü mü? Düştü.
Adamda lag var bu arada. Arkadaşlar ben PvP'de falan konuşamıyorum. O yüzden kusura bakmayın yani. Sessiz kalırsam falan. Kanka helal yalnız, hepsini sen alıyorsun yani.
Ne demek efendim? Vazifemizdir.
Aa, kazmayla tıkladım yanlışlıkla.
Bence kazma daha güçlü ya.
Hayır kanka, blokla koyacaktım. Oo!
Lan önüme blok koydum. Yine önüme blok koydum.
Kanka bizi yenecekler gibi hissediyorum ya. Aa, adam pörsledim ya.
Ya
<laughs> 31.
pörslemeseydim düşürüyordum.
Hadi bitirelim ya kanka, base'de dursana sen. Oho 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 ama ya kafama atladı. Ve kanka yani benim gördüğüme göre adamlar bayağı uzak mesafelerden vuruyor gibi.
Atlayayım mı kanka?
Kanka atla.
Tamam. Atladım.
Ya oğlum bunlar makro lan.
Aynen vardı.
Aa, nasıl tutunamam? Aa!
Dur.
Tutundum.
Aa! Bra.
Double kill alıyorsun bakıyorum.
Yok kanka. Bir tanesini ki.
Oh! Oraya nasıl düştüm ben? Bilerek atladım bu arada. Kanka o araları kapatsana ya.
Hiç hoş olmadım yani bu durumda. Kanka onu düşürmemiz lazım.
Abi.
Abo diğeri girdi.
Allah katına çıkmayın işte.
Ya oğlum yukarı çıkarak biz de öldürürüz. Biz de şey yap. Tamam lan biz de yukarı çıkalım buradan. Çık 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 çık.
Çıkamadım. Aa makro.
Biz buradan nasıl çıkacağız? <laughs> Diğerine bak.
Kanka ben gidiyorum.
Ne? Kanka. Kanka çabuk.
Ya girmiştim ya.
Kanka tamam videodayız lan. Tamam kanka sen base'de dursana, ben bir gideyim. Oh ya tutunamadım. Arkadaşlar görüyorsunuz 10 like gelirse her gün kanaldaymış.
Atla. Yeah.
Bak bak buldum. Kanka geliyorlar.
Lonca'ya mesaj yazdılar. Şu an az. Gel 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 gel.
Sağa sola atlayabilir.
Hop. Tutunmadı. Arkanı kırıyorum.
Şuraya bizim bir adam gibi bir şey çekmemiz lazım merdiven gibi. Adamda çok fena lag var bu arada ikisinde de.
Annem bayağı.
Hareketi kes.
Atla.
Hareketi kes. Hareketi kes.
Ben de.
Kanka kayıtta görürsün yayınlarsam. Bu video çözünürlüğü kötü olsa bile yayınlayacağım. Kanka hareketi görürsün sen videoda. Çok fena bir hareket yaptım. Hareketi kes yani. O nereden geldi lan öyle?
<coughs> O nasıl girdi ya?
Kanka şey 4-5 yalnız.
Dur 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 dur.
Hani benim gençliğim nerede?
Ya of ya.
Kanka yalnız 4-4 ha. 4-4 amanın. Amanın ben yandım kanka şu an. Atlıyorum ben direkt.
Hayır bende sıra.
Oğlum ama ay duramadım kanka, kusura bakma.
Kanka kusura bakma, duramadım. Kayıt kaç dakika oldu lan?
Tamam.
Neyse arkadaşlar, bu son tur olmasın kanka. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şu loncaya da katılın. Arkadaşlar görüşürüz.
Çok kısa olmadı mı?